Herkese merhaba arkadaşlar, ben PtKawaii. Hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık 15-20 gündür falan video atamıyorum arkadaşlar. Hem işlerim olsun hem de sunucudaki böyle savaşlar olsun. Yoğun geçiyor ve de artık bu videoları profesyonel yapmak istiyorum. İşte mikrofon sipariş verdim. Onu kurdum. Şu an daha ses ayarını yapmadım. Hani sesim nasıl geliyor gerçekten hiç bilmiyorum. Daha sonra işte kamera alacağım, kulaklık alacağım, birkaç aksesuar falan alacağım. Yani canlı yayınları artık kameralı falan yapmayı düşünüyorum. Hani bu süreç büyük ihtimal şöyle bir yaklaşık bir ay falan sürecek. Yani aklımda çok video var paylaşacağım. Çok anlatacağım şeyler var ama işlerimin de yoğunluğu olsun hem de sunucudaki savaşlar olsun. Çünkü biliyorsunuz bizim sunucuda dragon kesildi. Buz ejderhası kesildi. Yani bunun için bir liste yapılması gerekiyor. Oyuncuların listesi hazırlanıyor. Bir de diğer sezona başka bir sunucuya taşınma gibi bir planımız var. Yani onun oyuncuların değerleri falan. Bir dünya işler var. Ondan dolayı onları tam halletmeden buraya fokuslanamıyorum. Bundan dolayı şu an sadece Dragon videosu çekeceğim şu anda. Hazır dün kesmiştik zaten. Bugün de size nasıl kesilmesi gerekiyor bunları öğretmeye çalışacağım. Daha sonra bir de bu yeni haritada ve yeni rally metası geldi biliyorsunuz. Artık ralliler karşı saldırı vuruyor. Bunun hakkında da bir video çekeceğim. Büyük ihtimal onu da yarın paylaşabilirim. Tam onun için söz veremiyorum. Ama inşallah bir sıkıntı çıkmazsa önümüzdeki ay full fokus devam edeceğiz. Umarım. Şimdi şöyle videoya geçmeden önce arkadaşlar bir tane daha duyurum var. 1K aboneye az kalmış. Yaklaşık 120 mi 115 mi ne öyle bir şey kalmış. Yani sizde zahmet olmazsa onu da bir 1K yapalım. Yani 1K yapınca da benim bir sözüm vardı yani kendi arkadaşlarımın içinde. Şöyle çekiliş tarzı. Böyle çok büyük değil ama böyle ufak kendi aramızda böyle bir çekiliş yapmayı falan düşünüyorum. Tabii 1K olursak o da. Neyse şimdi geçelim Dragon videomuza arkadaşlar. Bu arada Dragon alev ejderhası yani buz ejderhası birinci sezonun alev ejderhasından daha kolay. Ama kimse mekanizmasını bilmediği için yani ilk denemede alamıyor. Biz de yani kaçıncı denemede aldık? Dördüncü mü beşinci denemede aldık. Ama şöyle bir sıkıntı vardı. Biz aynı sürede hem ejderhayı denerken hem de o sırada savaşıyorduk. Yani canlı yayın kaydı bile var zaten. Hatta oraya da bakabilirsiniz. Bir yandan savaşıyoruz, bir yandan da ejderhayı kazanmaya çalışıyoruz işte. Güzel bir şeydi. Bunu da tattık. Yani onun videosunu çekemedim. Sadece canlı yayında kestik onu. Elit ejderhanın kayıtını aldım.
Arasında zaten çok bir fark yok. Buz ejderhası 15 milyon canı var. Şeyin elitinin de 18.500. Öyle bir şey olması lazım. Onu videoda bakarız. Ama inanın alev ejderhasından daha kolay. Sadece dediğim gibi mekanizmaları bilmeniz önemli. Şöyle bir şey, yani şu anda oyunun en zor zebeli S2'de zaten. Birincisi Hydra, ikincisi Habis. Gerçekten arkadaşlar bunları ölümsüz yapmışlar. Onları da bugün deneyeceğiz. Bakalım onların da kaydını alırsam onları da paylaşabilirim. Kesebilirsek eğer, kesemezsek yapacak bir şey yok. Ama onların da mekanizması belli. Hani uymayan adamlar olduğu için bazen sıkıntı çekiyoruz arkadaşlar. Neyse, çok fazla uzatmadan şöyle videomuza geçelim. Bu arada videoyu beğenmeyi, like atmayı, işte abone olmayı falan unutmayın arkadaşlar. Bunu söylemeli kaç gün oldu ya? 20 gün falan oldu galiba. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Bizim burada oynayış tarzımız, yani ejderhada basit. Yani gerçekten minimum 8 tane tanka ihtiyacınız var ve tankların gerçekten işini bilmesi gerekiyor. Ayrıyetten şöyle bir durum var. Şimdi buz ejderhasının alanı gerçekten küçük arkadaşlar. O yüzden ilk başta kesinlikle piyadelerin belirlenen alana çekmesi gerekiyor ejderhayı. Çekmediği takdirde bu sefer ortada kalıyor ve kaçacak yeriniz kalmıyor. O yüzden ejderhaya başlamadan önce, yani ilk saldırı vuruşunu yapmadan önce böyle 5-6 saniye beklemeniz lazım. Bekleyin ki tanklar görevini yapsın. Yani belirlenen konuma ejderhayı getirsin. Ondan sonra rahat bir şekilde zaten kesebiliyorsunuz. Yani biz elit ejderhasını bunun 4,5 dakikada tamamladık. Geçen sezon alev ejderhasını 7.57 dakikada tamamlamıştık. Yani nereden baksan 8 dakika. Ya bunu 4,5 dakikada tamamladık. Şimdi buna geçmeden önce mesela şeye bakalım hemen. Normal buz ejderhası ile elit arasındaki farka bakalım. Şöyle bir baktık. Şimdi diyor ki burada HP, atak ve savunma değerlerini %25 arttırır. Düşman lejyonlar %50 daha az büyü hasarı verir. Yani buraya büyücüyle girmeyeceksiniz arkadaşlar. Full focus okçu. Savaşa girdikten sonra 60 saniyede bir buz zebelle tarafından verilen genel hasarı %5 arttırır. Yani 1 dakikada bir hasarını %5 arttırıyor. Ondan sonra buzdan hapishanenin donma etkisi HP değeri %15 oranında daha az olan lejyonları anında mağlup eder. Bu çok fazla önemli değil zaten. Yani işi bildiğiniz sürece bu sondaki beceri çok sizi etkilemiyor. Şöyle geçelim videomuza.
Dediğim gibi arkadaşlar burada önemli olan 3-4 nokta var. Şimdi telefondan oynayan arkadaşlar büyük ihtimal burada sürekli ölecektir. Çünkü alttan buz ejderhası bir yakma atıyor. Yani daha doğrusu bunu bir buz ejderhası atmıyor. Buz kertenkelesi atıyor. Belli bir cana indirdikten sonra öfkeleniyor ejderha ve etrafında kertenkele doğuyor. Ya bu kertenkeleleri hızlı bir şekilde kesmediğiniz takdirde bu sürekli hasar verecek. Yani alttan yakma hasarı verecek. Ve o yakma hasarının içinde durduğunuz süre, mesela diyelim o çemberin içinde kaldınız. Kaldığınız süre boyunca o stack katlanıyor. Yani saniyede 11K 12K hasar vuruyor ve bu 1x, 2x, 10x'e kadar katlanıyor. 10x olduğunda da etrafında buz kitlesi oluşuyor. O buz kitlesi de zaten sizi kilitliyor. Hareket edemiyorsunuz. Ondan sonra patlıyor zaten. Nanay. O süre zarfında zaten daha hayatta kalamazsınız. Yani burada hasar vurmaktansa hayatta kalmanız gerekiyor. Hayatta kaldığınız sürece zaten hasar vuracaksınız. Çok güçlü olmanıza gerek yok. Sadece hayatta kalmalısınız yani burada. Şöyle başlatalım. Burada nerede başlattığımızı bilmiyorum. O yüzden böyle ilerlete ilerlete. Aynen burada saymaya başlıyorum. Böyle biraz sesi kısabilirim. Bilmiyorum ses nasıl gelir. Şöyle iyidir galiba. Aynen.
I was just thinking about
Mesela burada ben çekmeye çalışıyorum. Burada akıllı bir arkadaş yine ben çekmeden önce vuruyor. Bak soldan birisi vuruyor bak. Direkt gitti ona. Bu hata mesela arkadaşlar.
Plans changed a bit.
Ondan sonraki piyade geldi mesela çekmeye çalıştı. Burada yine kışkırtma atmaya çalışıyoruz. Gelmiyor çünkü.
I was just thinking about doing.
Şimdi bir tane daha piyade kışkırtma atacak. Hani köşeye çekmeye çalışıyoruz. Okçularımızdan uzağa çekmeye çalışıyoruz ama hiçbir şekilde kışkırtma yemiyor. Biz burada 9 tank girdik arkadaşlar. 8 tank da olabilir ama 9 tank bence iyidir. Bakın şurada durdurdum. Ufak kertenkeleler çıktı. Bakın bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunlar çıktığında rastgele oyuncu, alandaki oyuncuların etrafında şöyle bakın şurada beyaz pardon mavi bir kitle oluşuyor. O kitle bittiği anda alttan alevler çıkmaya başlıyor. Yani mavi, mavi alev. Öyle anlatayım. Onun içinde olmamalısınız. Onun içinde olduğunuz sürede sürekli hasar yersiniz. Ya ben bilgisayardan oynadığım için bu oyunu kolay bir şekilde görebiliyorum ama telefondan oynayan arkadaşlarımız göremezler. O yüzden de işte takip edeceksiniz. Eğer ki canınız azalıyorsa bil ki karakterinizin altında alev yanıyordur. O yüzden geri çekilmeniz lazım. Veya yer değiştirmeniz lazım. Devam ettik. Burada hızlı bir şekilde kertenkeleleri kesiyoruz arkadaşlar.
Shall not fall. Dawnguard's changed a bit.
Bak mesela şurada hemen durdurdum bir daha. Bak 3 stack olmuş. 2 stack olmuş. Bakın şurada. Dediğim olay burada. Bunun üstünde kaldığınız süre zarfında sürekli bu stackler katlanacak. Yani her stackte hasar yiyeceksiniz. Yani minimum 10k diyelim. Yani o sizin karakterinizin gücüne göre değişiyor. Diyelim ki 10k, 10x yaptığında zaten 100k oluyor. Sen zaten içeriye 250-240k giriyorsun. Otomatikman daha ilk turda 100k canın pert. Yani buna dikkat etmeniz lazım. Yani en sonunda stack katlanınca buz kitlesini saymıyorum. Oradan da hasar geliyor. Şöyle devam ettim. Biz tekrar piyadeler işte kışkırtmaya çalışıyoruz burada. Kenara doğru çekmeye çalışıyoruz. Bak mesela bir tanesi 10k. Bak gördünüz mü? Kitle hop büyük ihtimal hemen ölecek o.
Just thinking about
Hala hasar yiyor çünkü. Daha demin 10x yedi. Üstüne bir de beyaz kütle. Aynen öldü. Kimmiş bu? Kingsman Samsung.
A real warrior doesn't need help from above.
Şöyle durdurdum arkadaşlar. Ejderha kükrediğinde şöyle bir alan oluşuyor. Şuradan hatta onu göstereyim size. Şöyle yapalım. Bakın. Burada şöyle bir alan var. Bir ejderhanın direkt yanındaki safe alan. Bir de şu beyaz kitle var ya. Buz kitlesi. Onun arkasındaki kitle. Yani şurası da safe. Eğer ki burada olursanız şu beyaz alanda yani yeşil çizgilerin arasında olursanız nanay. Ya ejderhanın dibine gireceksiniz ya da arkasına geçeceksiniz. Yani o sizin konumunuza göre değişebilir. Onun konumunu siz seçmelisiniz. Buradaki mesela şu an şurada olan adamlar minimum 70-80k hasar yiyecek. Şöyle videoya devam edelim. Bak mesela tak. Hemen biraz geri alayım. Kaç K hasar yedi orada? Çak bak. 89K, 82K, 78K, 81K, yani minimum 80K hasar yemişler. Yani biz bunu defalarca anlattık. Ya dedik önde olun ya da arkada olun. Hani bu piyadeler için de geçerli aslında. Ben burada arkada olmayı seçtim. Bizim öteki piyadelerin bazıları önde olmayı seçti. Yani bu biraz da değişiyor. Yani yarı önde yarı arkada olması gerekiyor. Bazı piyadelerin de okçuların arasında gezmesi gerekiyor. Çünkü okçular eser becerisi vurduğunda ejderha onlara dönebiliyor. O yüzden de okçuları korumak için, yani hasar verenleri korumak için bizim okçuların içinde de piyade gezmesi gerekiyor. Şöyle devam ettim. Burada mesela bizim piyadeler hepsi iç içe. Burada yanlış mesela. Şurada bir piyadeye kilitlendiyse geri çekilmesi gerekiyor.
Hasn't it?
Aynen şimdi geri çekildi onlar da.
I was just thinking about doing
Ama ne olursa olsun böyle oyunlarda arkadaşlar, yani bu tarz zebellerde gerçekten tank önemli. Bakın ikinci dalga başladı. Yine şeyleri attı. Kertenkeleleri attı. Burada kertenkeleleri yine hızlı bir şekilde kesmeniz gerekiyor. Şu an mesela 1 dakika 45 saniye olmuş. 76 kişi içerideyiz.
You overestimate yourself.
Burada İbrahim abiye kesiyor. Burada zaten biz Discord'daydık. Ondan sonra ben almaya gidiyorum ama benden önce Jepoy diye biri vardı. O alıyor.
From above.
Ondan sonra ben geri çekiliyorum burada. Onun ölmesini bekliyorum. Çünkü o öldükten sonra bana dönecek.
I'll take the lead.
Şimdi başladık arkadaşlar burada. Şimdi burada arkadaşlar ejderha bütün yerdeki o alevleri içine doğru çekiyor. İçine doğru çekiyor şurada mesela. O süre zarfında tabii içinden geçenler de hasar yiyor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Changed a bit, hasn't it?
Burada tekrar hasar vurmaya devam edebilirsiniz. Devam etmeniz gerekiyor. Çünkü burada bir şey yapmıyor. Sadece kar topu fırlatıyor.
Just thinking about doing that.
Belli bir alanlara. Eğer ki şurada mesela kırmızı işaretleniyor. Şu topluluk alanındaysanız şu topluluk alanından çıkmanız lazım. Çünkü hasar yememeniz gerekiyor. Yani çok fazla büyük bir hasar vurmuyor ama yine de ne gerek var yani o hasarı yemeye. Yani full içeriye okçu girdiğimiz için arkadaşlar bakın minimum 30k vuruyoruz yani. Minimum 30k, 50k. Bazen işte beceriler olduğu için 70-80k vuruyor. Burada havalanıyor ve hortum çıkarıyor. Hortumun içinde durduğunuz sürede hasar yersiniz sürekli. O yüzden hortumun içinde durmamanız lazım. Devam ettim. Burada havalandı ve şu köşeye bir yere kondu işte. Burada zaten hasar vuramıyorsunuz. Şimdi can taşı atacak.
I'll take the lead.
İki tane can taşı attı. Tam da güzel yere attı. Yani bu can taşlarının, şifa taşlarının attığı konum çok önemli arkadaşlar.
Doing that.
Eğer ki ejderhanın içine atarsa zort. Tekrar yapmak için uğraşıp durursunuz yani. Ben burada can taşına gitmiyorum. Çünkü 140k canım var. Şimdi can taşının oraya gitsem bu sefer okçular hasar yiyecek. O yüzden ben burada ölmeyi tercih ediyorum. Yine kertenkeleler çıkmaya başladı. Burada efekt eklemişler. İşte kar kütlesi mi artık nasıl bir şeyse bilmiyorum. Değişik değişik şeyler yani. Burada bir şey yok yani. Bakın minimum 55-60k hasar vuruyoruz ya. Okçu oynaması gerçekten güzel ama okçu mainseniz ya. Burada dediğim gibi ben artık öleceğim çünkü Yani az canım kaldı. Burada yine o beceriyi attı. Bakın havalandı. Bu sefer yeri donduruyor. Bizim çocuklar geri çıkıyor burada. Bakın. Şöyle bir hata yapmayın. O hasarı vurmadan, o ne deniyor ona, buz kitlesi kırılmadan kesinlikle içeriye girmeyin. Bak bizim çocuklar girdi bazıları şurada alanın içinde, orada hasar yemiyorsun çünkü. Şurası alanın dışında kalanlar hasar yiyecek yine. Bak bir tanesi geziyor şurada. Baba baba baba. Hop. 80k 82k hasar yedi. Jort diye. Burada zaten artık kestiğimizi anlıyoruz. Herkes fokuslanıyor çünkü içeride 60 kişiye yakın kişi var. Bak. Şurada bir arkadaş mesela yakaladım onu. Bak 10'da 10 oldu ve dondu. Şimdi tekrar hasar yiyor şeyin içinde bak. Çatır çatır. İki tane yerden birden hasar yiyor ya. Burada zaten kertenkeleler artık fokus atmıyoruz. Çünkü yani 600k canı kalmıştı. Direkt ejderhaya fokuslandık ve kesiyoruz şurada da. Burada da kestik zaten. Bu da şöyle bir şey olmuştu arkadaşlar. Bizim karşı rakibimiz ejderhayı yapacağımızı biliyordu. Yani bu aslında bu burada olmadı. Dün olmuştu. Elit ejderha değil de normal ejderhayı keserken biz UTC 13'te toplanmıştık ejderhayı kesmek için. Onlar da bizim bölgeye pushlamak için yönelmişlerdi. İşte bir yandan orada onlarla savaştık. Bir yandan ejderhayı falan almaya çalıştık. Bilmiyorum yani sunucunun şu anda durumu güzel. Çok şükür. Eskiye nazaran biraz daha savaş var. Ama haritanın azizliğine uğradık biz şu anda. Çünkü adamları hiçbir şekilde geriye püskürtemiyoruz. Yani onun da videosunu çekerim aslında. Öyle bir harita yapmışlar ki hareket edemiyorsun. Barikatlar 6. seviye olunca oradan yürüyemiyorsun, geçemiyorsun ve bildiğiniz tepenin ucunda kaldık. İlerleyemiyoruz. Çünkü burada öyle bir şey var ki eğer ki köprü, yani köprüde fight olsaydı, köprüyü tutmuş olsalardı gerçekten köprüye geçmek çok kolay. Her türlü köprüye geçebilirsin. Ama şuradan göstereyim mesela. Şöyle döneyim oyuna. Mesela şu an biz şurada kilitlendik. Şurası. Burası kilit arkadaşlar. Ne onlar gelebiliyor ne biz gidebiliyoruz. Yani çok büyük bir push da denemedik aslında ama şöyle de bir bakınca geçilecek gibi de durmuyor. Çünkü 4-5 tane bayrak var. Minimum bu bayrakları yıkma sürecin 1 saat 20 dakika desen bunu yıkman lazım. Ardından bunu yıkman lazım. Bunu yıkman lazım. Ondan önce şunu yıkman lazım. Yani ve şuraya geçiş alanımız şuradan olduğu için ve burası da rakip oyuncular olduğu için zaten Tepeden aşağı inerken karakterler böyle bir afallıyor. Sağ sol yapıyor böyle. Değişik değişik hareketleri oluyor. O yüzden geçemiyorsun. Artı barikatlar var. Yürüyemiyorsun. Ama bu fight noktası şurada olsaydı eğer minimum savaşın süreceği 1,5-2 saatti. Yani köprüde fightları tutamazlar. Çünkü gerçekten güçlüyüz. Ama şuraya geçemiyoruz. Şurası tepeden aşağı indiğimiz için diyelim ki 100 kişi iniyorsunuz. 30 kişi şurayı savunmaya yetiyor. Büyücülerle. Bakın büyücülerle. Çünkü burada 100 kişi bir anda aşağı inmeye çalışıyorsun. Bir tane büyücü bir hasar atıyor. Minimum 3-4 kişiye vuruyor zaten. Ondan sonra sarıya iniyorsun. Sarıya indikten sonra da bir şey yapamıyorsun. Olsun, bence güzel savaş geçti. Hala da geçiyor işte. Şu zon 5 kapılar açılacak. Ondan sonra bakacağız duruma. Yine uzun konuştum ama güzel oldu. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım herkes S2'de şu buz ejderhasını alır. Çerçevesi gerçekten benim hoşuma gitti. Güzel gözüküyor yani. Baksana böyle mavi mavi. Umarım herkes alır. Hak eden alır daha doğrusu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.